Herkese merhabalar. Evet, bugünkü konumuz şu. Sıcak ve soğuk kız tipleri. Yani sıcağı ve soğuğu seven. Hemen başlayalım. Ay kitap alevli alevli fırına koymuşum iyi ki. Ay su içeyim. Kaynar mı? Of, son derece kaynar. Ay, ay kaynar çok güzel oluyor ya. Bakalım. Ay banyoya gireyim bari duş alayım. Uf, su sıcacık. Ay kaynar kaynar. Oh her şey buz. Kitap bak buz gibi, buz buz gibi. Ay sayfalara bakın, kelimeler donmuş. Tam istediğim gibi. Çok susadım ya. Buz gibi bir su. Buz, buz, buz gibi. Uf, çok soğuk. Tablete bakın. Donmuş derecede donmuş. Neyse. Ne yapacaktım? Ha, duş alayım. Oh su buz gibi, şampuan da donmuş donmuş sürtüyorum. Uf, çok güzel. Oy, iyice dondum. Şimdi donmuş Nescafe içeyim. Neyse, uyku vakti. Yatakta çok soğuk. Oh, tam istediğim. Hmm, kalem donmuş. Güzel. Şu donmuş kalem yazalım. Biraz donmuş kaleme yazalım. Tamamdır. Ay bu kalemi artık ısınmaya başladı elimden ya. Buz gibi yapalım. Buz gibi bir kalem. Uf, donmuş. Oy. Aa saat amma geç olmuş. Ne yapsam ne yapsam. Bari bir şeyler yiyeyim. Kıtır kıtır donmuş donmuş. Çikolata çitleyeyim. Ay doğru çitliyorum ya. Donmuş. Sıcak kıza geçelim. Ay kalem kaynar. Ay kalem boyası akıyor. Mürekkepli işte. Ne güzel.
Oy. Ay saat de amma geç olmuş ya. Hmm, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Aa, buldum. Laptopa bakayım. Laptop da kaynamış ya, eriyor iyice. Neyse. En sevdiğim kıvam. Ay saçlarıma bakın ya. Su olmuş, buhar olmuş. Neyse yatayım bari. Yatak da kaynıyor. Her şey kaynıyor. Evet. Sıcak kız ve soğuk kız tiplerimiz bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. En çok sıcak kızı mı yoksa soğuk kızı mı sevdiniz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.